Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda geri besleme elemanlarını işleyeceğiz. Geri besleme elemanları bir servo sisteminin hızını, motor milinin bulunduğu konumu ve yükün bulunduğu konumu ölçmek ve belirlemek için kullanılmaktadır. Uygulamalarda kullanılan geri besleme elemanı türleri aşağıdaki gibi sınıflandırılabilmektedir. Geri besleme elemanlarını iki ana gruba ayırabiliriz. Analog ve dijital olmak üzere arkadaşlar. Analog kısımda takometre ve resolver'lar bulunmakta. Takometreler yalnızca hız bilgisini ölçebilmekte. Resolver'lar hem hız hem de konum bilgisi ölçebilme özelliğine sahip. Dijital kısımda ise artımsal encoder ve mutlak encoder olarak ikiye ayırabiliriz. Mutlak encoder'ları da ray kod ve dual kod olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Geri besleme elemanları motora bağlı bir şekilde kullanılırlar ve genellikle motor ile aynı devrede çalışırlar. Bu nedenle yüksek hızlarda ısınır ve ürettikleri işaretler bulundukları ortamdaki manyetik alandan etkilenir. Geri besleme elemanlarının sistemi olumsuz yönde etkileyecek bu etkilerden arındırılması gerekmektedir. Pratik uygulamalarda yüksek hız nedeniyle ısınmanın önlenmesi için uygun yataklama sistemleri kullanılabilir. Elemanların elektromanyetik alanda korunması için de ekranlama yapılabilir. Evet, takogeneratörler yani takometreler diğer ismi. Bu günümüzde çok fazla yaygın olarak kullanılmıyor. Neredeyse hiç kullanılmıyor. Eski sistemlerde genellikle doğru akım motorlarında en çok kullanılan hız geri besleme elemanıdır. Doğru akım stator sargıları rotor devrine göre belli bir seviyede artı eksi 10 watt gibi hızla orantılı bir doğru gerilim üretir. En önemli özelliği volt bölü devir sayısı oranını, volt devir sayısı oranını sabit olmasıdır. Burada bir tane de örneğini görmüş oluyoruz. Burada resolver'ları görüyoruz. Resolver'lara genel olarak bakacak olursak bu algılayıcılar sargılı bir rotor, birbirine göre 90 derece faz farkı yerleştirilmiş iki stator, yani şu ikisini söylüyor şu şekilde 90 derecelik bir açıyla yerleştirilmiş. Sargısının yanında bir sargı stator ve bir sargısı rotorda bulunan sabit hava aralıklı döner transformatörden oluşmaktadır. Statorda bulunan döner transformatörün uyarma sargısının yüksek frekanslı 2 ila 10 kHz besleme gerilimi verildiğinde stator sargılarında 90 derece faz farklı gerilimler indüklenir. Bu gerilimlerin genellikle konuma bağlı olarak değişir. Statorda indüklenen gerilimlerin birbirine göre oranı alınarak rotor konumu yüksek kesinlik derecesinde elde edilir. Resolver'ların rotor ve statorunda mekanik bir bağlantı yoktur. Bu nedenle çok yüksek hızlarda sorunsuz olarak kullanılabilmektedir. Bu elemanlar mekanik olarak da oldukça dayanıklıdır.
Konum bilgisi mikro işlemci içinde doğrudan, doğrudan bu iki gerilimin oranının ark tanjantı alınarak hesaplanır. Hesaplanan konum bilgisi kullanılarak hız bilgisi de dolaylı olarak ölçülmüş olur. Burada da resolver'ın fotoğrafını görüyoruz. Bunlar genellikle güvenlik bölgelerinde kullanılan güvenli aletler. Bir de dezavantajları bulunmakta, pahalı olmaları sebebiyle. Burada birbirine 90 derece ile yerleştirilmiş statorlardan bahsetmiştik. Hemen aşağıdaki şekilde, şekil 57'de resolver'ların konumuna bağlı çıkış sinyalleri gözüküyor. Burada sinüzoidal grafiklere baktığımızda şu şekilde birbirinin 90 derece olduğunu görmüş oluyoruz. Biri maksimumdayken diğeri sıfırda diyebiliriz. Mutlak encoderlar ve artımsal encoderlar. İlk olarak artımsal encoderları işleyeceğiz. Artımsal encoderlar bir adım açısı miktarında döndürüldüğünde bir çıkış darbesi, bir pulse veren encoder tipidir. Burada artımsal encoder'ın çıkış sinyalini görebiliyoruz. Bu şekilde izah edebiliriz. Burada enerji kesilip geldiği zaman nerede olduğunu, konumunun nerede olduğunu bilemiyoruz. Önce bir tur attırıp Z pulse'ına gelip, Z noktasına gelip burayı sıfır olarak kabul ederek tekrar konumunu buldurmamız gerekiyor. Bir örnek verecek olursak fotokopi cihazlarını örnek verebiliriz. Ve fiyat olarak da artımsal encoderlar mutlak encoderlara göre daha ucuz. Mutlak encoderlar bir tık daha pahalı tarafta kalıyorlar. Mutlak encoderları işleyecek olursak açısal pozisyonun şeffaf ve koyu kısımların bir kombinasyon şeklinde kodlandığı encoder tipidir. Kodlama işlemi uygun bir dijital kodlama ile gerçekleştirilir. En çok kullanılanları Rai kodu, ikili yani binary ve BCD kodlamalarıdır. Yüksek kesinlik derecesine sahip olan bu algılayıcılar pahalıdır ve mekanik dayanımları <clears throat> azdır diyebiliriz. Ama bir avantajını da şöyle söyleyebiliriz. Enerji gidip geldiğinde konumunu kendisi bulabiliyor. Burada mutlak encoder'ın bir şeklini görmüş oluyoruz. İç yapısını görmüş oluyoruz. Mutlak encoder, N-dot encoder da denilir. Işık kaynağının önüne koyulan filtre ve çarktaki kodlama sistemine göre milihertz mertebesinde saat frekansıyla çift sinyaller çalışmaktadır diyebiliriz. Burada da mutlak encoder çıkış sinyallerini görüyoruz şekildeki gibi.
Ve Sinamics hız kontrol ünitelerine gelecek olursak, burada ilk olarak hız kontrol ünitelerinin çalışma prensibini ele alalım. AC motor hız kontrolü ve DC motor hız kontrolüne göre daha zordur. Ancak DC motorların üretim ve aşınma payı giderleri çok fazladır. Yani maliyetleri çok fazladır. Bakım gerektirir. Ayrıca fırçalarından çıkan kıvılcımlardan dolayı da patlamalı ortamlarda kullanılmamaktadırlar. Yani işte pamuk tesisleri gibi, kağıt tesisleri gibi tesislerde kullanılamamaktadır. DC motorlara göre AC motorların üretim giderleri az ve aşınma payı giderleri ise ihmal edilebilir düzeydedir. Devirleri ise gerilimden bağımsız olarak frekansla ayarlanabilmektedir. Dolayısıyla da günümüzde AC motorların devirlerinin kontrolü daha cazip hale gelmiştir. Daha önceleri sabit devirde çalıştırılıp mekanik olarak sınırlı bir hız ayarı yapılarak özellikle sanayi tesislerinde kullanılan 3 fazlı asenkron motorlar bugün mikroişlemci kontrollü 3 güç elektroniği devreleriyle kumanda edilmektedir. Bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler paralelinde 3 fazlı asenkron motor hız kontrol sistemleri de karmaşıklıktan kurtulmaktadır. Hız kontrol cihazları sayesinde asenkron motor kontrolü daha kolay hale gelmiştir. Burada senkron hız formülünü görüyoruz. NS eşittir F çarpı 60 bölü P, 60 F bölü P formülü 60 çarpı frekans bölü kutup sayısı olarak ifade edilmekte. Evet, asenkron motor kontrol etmenin yukarıdaki denklemlerde de görülebileceği üzere temelde iki yolu vardır. Birinci yol, motorun kutup sayısını değiştirerek başka bir deyişle motoru değiştirerek hız kontrolü yapmak, bu fiziki olarak. İkinci yolda frekansını değiştirmek. Eğer bir motorda frekans değiştirilebilirse motorun hızı da buna bağlı olarak değiştirilebilir demektir. Dolayısıyla asenkron motorlarda hız kontrol etmenin en kolay ve pratik yolu frekansla oynamaktır. Yani burada eviriciler veya frekans konvertörü kullanılması gerekmektedir. Hız kontrol cihazlarına frekans konvertörü denmesinin sebebi de bundan kaynaklanır. Motorların etiketinde motora ait bazı bilgiler yer almaktadır. Şebeke frekansına göre 50 Hz ya da 60 Hz ve kutup sayısına göre senkron hız değişmektedir. Buna örnek vermek gerekirse 50 Hz ve 4 kutuplu bir motorun senkron hızı 1500 devir bölü dakika iken 60 Hz için ise 1800 devir bölü dakika olmaktadır. Asenkron makineleri senkron makinelerden ayıran en büyük özellik dönme hızının sabit olmayışıdır. Bu hız motor olarak çalışmada senkron hızdan küçüktür. Makinenin asenkron oluşu bu özelliğinden dolayıdır. Motor etiketinde yazan devir değerleri nominal deviri gösterir ve senkron hızdan daha küçüktür. Burada asenkron motorun sürücü ile hız kontrolünü görüyoruz. Burada 3 kısımdan oluştuğunu, hız kontrol cihazlarının 3 kısımdan oluştuğunu söyleyebiliriz. Doğrultucu katı DC link yani DC bara ve evirici katı yani invertörler olarak 3 ana kısma ayırabiliriz bunları.
Genel olarak baktığımızda ilk olarak doğrultucu katını inceleyecek olursak hız kontrol cihazının giriş katını doğrultucu oluşturur. Doğrultucular alternatif akımı, örneğin şehir şebekesini doğru akıma çevirmek için kullanılmaktadır. Gücünün her fazı için iki doğrultucuya ihtiyaç vardır. Bir doğrultucu yalnızca gerilim pozitifken ikinci doğrultucu ise yalnızca gerilim negatifteyken üzerinde akım geçmesine izin verir. Hız kontrol cihazlarının çoğu 3 fazlı olduğu için minimum 6 doğrultucu kullanılır. 6 doğrultuculu olan bir sürücü tanımlamak için 6 darbeli tanımı kullanılmaktadır. Doğrultucular kontrollü ve kontrolsüz olmak üzere iki gruba ayrılabilir. Hemen bu yazıyı, bu paragrafı okumadan önce kontrollü ve kontrolsüz doğrultuculara birer örnek vermek istiyorum. Burada bir kontrolsüz doğrultucu görüyoruz. Neden kontrolsüz doğrultucu? Şu anda burada diyotlarla oluşturulmuş bir sistem. 3 fazlı kontrolsüz bir doğrultucu var. Çünkü şebekeye tersine bir akım olamıyor. Çünkü bunun sebebi de diyot kesim pozisyonunda olduğu için, kesim modunda olduğu için burada kontrolsüz doğrultucu adını veriyoruz. Bu şebeke ters akım basamayan doğrultuculara standart hız kontrol cihazları olarak da ifade edilebilir. Avantajları ucuz olmaları ve basit olmaları, dezavantajı ise enerji tasarrufu açısından enerji tasarrufu sağlayamamaktadır. Bir de kontrolsüz doğrultucuları gösterecek olursak, şurada da olduğu gibi bu doğrultucular DC barındaki gerilimi şebekeye geri basabilmektedir. Buradaki MOSFET'ler sayesinde. Burada da 3 fazlı kontrol doğrultucuları görüyoruz. Şebekeye DC barındaki gerilimi basabilen doğrultucu hız kontrol cihazlarını ise rejeneratif hız kontrol cihazları diyoruz. Şimdi bunlardan sonra paragrafları sırasıyla okuyacak olursak, kontrolsüz doğrultucular kontrolsüz yarı iletken güç elektroniği elemanları olan diyotların kullanılmasıyla sağlanırken, kontrollü doğrultucular ise tristör, IGBT'ler gibi kontrollü yarı iletken güç elektroniği elemanlarının kullanılmasıyla sağlanır. Standart hız kontrol cihazlarının giriş katında genellikle diyot kullanılmaktadır. Bilindiği üzere diyotlar voltajın uygun polaritede olduğu herhangi bir zamanda akımın akmasına olanak veren en basit güç elektroniği elemanlarıdır. Asenkron motorun frenlenmesi sırasında ortaya çıkan enerji ters yönde şebekeye geri verilmesine izin vermezler. Bu yüzden de standart hız kontrol cihazlarında frenleme ünitesi direnci olarak kullanarak ters yönde oluşan akımın direnç üzerinden akıtılarak ısıya dönüştürülmesini sağlar. Bunları da zaten burada bahsetmiştik. Evet, DC Link'e gelecek olursak hız kontrol cihazının ikinci kısmı kondansatörlerin bulunduğu DC Link oluşturmaktadır. Doğrultucudan geçen akımı DC barada depolanır. Barada doğrultucudan gelen akımı tutacak, depolayacak ve daha sonra invertöre gönderecek olan kondansatörler bulunmaktadır.
Burada şöyle bir örnek de söylemek gerekiyor. Örnekten önce şu kısmını da okumak istiyorum. Asenkron motor frenlemeye geçtiğinde bir gerilim indüklenir ve kondansatörler üzerindeki DC gerilim seviyesinin yükselmesine sebep olur. 400 voltluk şebeke için olması gereken DC gerilim sınırı yaklaşık 560 volt civarındadır. Bu sınırın üzerine çıkıldığında sürücü önce uyarı verir. Gerilim yükselmeye devam ederse sürücü korumaya geçerek durur. DC gerilimi yükselme sorunu standart sürücülerde frenleme direnci kullanarak ortadan kaldırılmıştır. Elektriğin temel kurallarından birisi enerji korunum kuralıdır. Bunun anlamı enerji asla kaybolmaz ama başka bir enerjiye dönüştürülebilir. Burada örnek olarak verecek olursak Formula 1 arabalarının 270 km bölü saatten 90 km bölü saate düşmesinde bütün enerjiyi frenleme anında balatalara aktarması olarak gösterebiliriz. Burada bir örnek verecek olursak durum 1'de 270 km bölü saatten durum 2'de 90 km bölü saate düşmesini ele alalım. Mesela aracın ağırlığı da 1 ton olsun. Burada mekanik enerji yani kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare şeklinde hesaplayacak olursak birinci durumda 2812 iken ikinci durumda 312 oluyor. Burada enerji farkı 2500 olarak ortaya çıkıyor. Bu kadar bariz farkların olmasının sebebi de hızın karesinden kaynaklanmaktadır diyebiliriz. Eviriciler DC gerilimin AC gerilime dönüştürüldüğü kısım yani invertörler olarak adlandırılmakta. Bir invertörün görevi girişindeki bir doğru gerilimi çıkışındaki istenen genlik ve frekansta simetrik bir alternatif gerilime dönüştürmektir. Çıkışta elde edilen gerilim ve frekansın değerleri sabit veya değişken olabilmektedir. İnvertörler gerilim beslemeli ve akım beslemeli olmak üzere iki gruba ayrılır. <clears throat> Gerilim beslemeli invertörler sabit DC gerilim ile beslendiği halde akım beslemeli invertörlerin bir akım kaynağından beslendiği görülmektedir. Bir gerilim kaynağına seri olarak bir endüktans bağlamak suretiyle bir kaynak bir akım kaynağına da dönüştürülebilir. Bir geri besleme çevrimi yardımı ile gerilim değiştirilmek suretiyle istenen akım elde edilebilir. Bir gerilim beslemeli invertör akım kontrol modunda çalıştırılabilir. Benzer şekilde bir akım kontrol invertör ise gerilim kontrol modunda çalıştırılabilir diyoruz. PWM invertörde yüksek anahtarlama hızları gerektiğinden hız kontrol cihazları invertör katında IGBT güç elektronik elemanları kullanılmıştır. IGBT sanayide binlerce kez açılıp kapanabilir ve motora iletilen gücü çok hassas olarak kontrol edebilmekte. IGBT'de motor istenilen frekansta akım sinüs dalgası ise darbe genişlik modülasyonu yani PWM adı verilen bir yöntem kullanılır. Burada asenkron motorun çalışması için gerekli olan gerilim üretilmektedir. Şekil 4 ve şekil 5'te de IGBT tetikleme ve kondansatör şarjı ve deşarjını görmekteyiz. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.